Kader ve takdir bir şeyin miktarını, niceliğini açıklamak diyor.
Bak, miktarını, niceliğini açıklamak. Kader ve takdir. Yani ölçü koymak demek. Niceliğini açıklamak. Yani nedir? İşte kanunlar belirlemek şeklinde anlattık ya, evet.
Sonra kaddera kelimesi diyor.
Hı hı.
Yüce Allah ona kudret verdi, bahşetti. Kudret bahşetti anlamında kullanılır.
O kaddere de çok önemli. Allah ölçüsünü belirlediği her şeyin içine bir de güç yerleştirir.
Bu da iki şekilde olur diyor.
Bu içinde olan güçtür o. Evet.
Allah'ın takdiri iki şekilde olur. Birincisi kudret verme, kudret bahşetme şeklinde. İkincisi ise onların hikmetinin gereği gerektirdiği tarzda özel bir miktar ve mahsus özel bir yol, yön veya maksat üzere olmalarını sağlaması şeklinde olur diyor.
Hı, tamam. Yani işte insanın özellikleri başka, her bir varlığı kendi ölçüleri içerisinde yaratmıştır. Her bir varlığın içine Allah güç ve kudret de koymuştur. Onun için mesela bakın atom, atom parçalıyorlar, neler çıkıyor onun içerisinde, değil mi? Atomun içine girdikçe giriyorlar, girdikçe giriyorlar, girdikçe giriyorlar. Namütenahi bir dünyalar çıkıyor orada. Evet. Allah her şeyin içine kendi gücünü de koymuştur. İnsanın içine de kudretini koymuştur. Gücünü de koymuştur. Evet. Tamam. Asas, esas ölçüler o değil mi? Onun, onun dışındakiler örnekler olarak geliyor.
Sonra örnek ayetler.
Örnek ayetler geliyor. Evet. Bir de şey kelimesini buldu, oku. Allah her şeye kadir, şey, Allah her şeyi bilir. Ee, şeyle ilgili kısmını bir oku bakalım.
Şey sözcüğü bir görüşe göre bilinmesi ve hakkında haber verilmesi mümkün olan şey anlamına gelir.
Bak iki şey. Bilinmesi, haber verilmesi mümkün olan.
Ve hakkında haber verilmesi mümkün olan.
Bilinmesi ve haber verilmesi mümkün olan. Şimdi ölçü koy, bir şeyin ölçüsünü koyduysanız onu anlatırsınız değil mi? Ölçüsü yok, kendisi yok. Ölçüsü yok, kendisi yok. Bu bilinebilir mi? Haber verebilir misiniz onu? Evet, devam et.
Kelamcıların çoğunluğuna göre ortak anlamlar taşıyan bir addır. Zira Yüce Allah'la ilgili olarak da kullanılmıştır. Ondan başka şeylerle ilgili olarak da mevcut olanı da olmayanı da kapsar.
No. Yani kelamcılara göre olmayana da şey denir. Yoksa Arapçada olmayana şey denmez.
Bazılarına göre ise
Mesela Allahü Teala kendisine şey demiştir. Leyse kemislihi şey'un.
Onun misli gibi bir şey yoktur. Çünkü mevcudun demektir. Varlık manasına gelir. Evet.
Bazılarına göre ise şey sözcüğü mevcut olanı ifade eder.
Bazılarına değil o. Lügatta öyledir ya. Orada orada bazılarına değil.
Burada yazdı öyle.
Şey mevcut demektir. Bu sadece ke- ha, kelamcılardan bazılarına
Yok.
Kelamcıların bazılarına
göre. Tamam, o doğru. Kelamcıları anlatıyor. Kelamcılar.
Kelamcıların bazılarına.
Yani kelamcılar ortaya çıkıncaya kadar maduma olmayana şey deme ifadesi Araplarda yok. Kelamcılar işte az önce konuştuğumuz kişiler. Tamam. Bazıları derken kelamcıların bazıları. Doğru. Tamam. Evet.